Varsa böyle sizi parçalayabilir.
Orada orada nerede? Kapat.
Her tarafıma dişledi vallahi.
Kuş girmiş mi içeri? Aa, dolabın üstündeydi.
Sen ne dersen de ah, sen ne dersen de dünya dönüyor dönecek. Sen ne dersen de artık kızmıyorum kaderime. Bıraktı beni kendime. Artık olan olsun, duran dursun. Bıraktı beni kendime. Artık kızmıyorum kaderime. Bıraktı beni kendime. Artık olan olsun, artık duran dursun. Bıraktı beni kendime. Ray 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 ray.
Kuş salık ha. Dolabın üstüne kuş salık.
Artık senin geçtiğin yollardan geçmeyeceğim. Artık senin içtiğin kadehten içmeyeceğim. Kendim ettim, kendim düştüm, bitmeyeceğim. Senin geçtiğin yollardan geçmeyeceğim. Artık senin geçtiğin yollardan gitmeyeceğim. Senin geçtiğin yollardan geçmeyeceğim. Zeki hoş geldin kardeşim. Yeni gelenler. Kendim ettim, kendim bittim, düşmeyeceğim. Lay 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 lay, bittim bir anda. I'm from Turkey. My name is İsmail. Anne, no Patrick. No Patrick. Welcome, how are you? From Turkey. Patrickski. Yasin hoş geldin kardeşim. Beğeni yapın arkadaşlar. Kanala da abone olun. <clears throat> Hoş geldiniz. Number one, number one. One T V.
Robert Raginda. Nerminde Schengen'de. Yahşi Lamuzi. Ray Atti. Laginda Ju. Zeki Yüzün Cüdür. Hoş geldin kardeşim. Yayını beğenelim. Yeni gelenler, yeni gelenler. Baylar, bayanlar, pencereden kayanlar. Hop diye ayılıp bayılanlara taze limonlar. Buyurun efendim. Buyurun. Piro. Yarım keseden ne? Burada. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Yusuf hoş geldin kardeşim. Hoş geldiniz yeni gelenler. Ekranları, yayınları beğenelim lütfen. Zeki Yüzüncüdür. elli kere ismini okudum dostum benim. Yayın isim okutma yayını değil biliyorsun Zekiciğim. Sohbet, muhabbet. Haydi bakalım. Kimler nereden katılıyor yayınımıza? Kimler bizi nerelerden görüyor? Bir yoklama çekelim bakalım. Plakaları bir görelim arkadaşlar. Hem plaka hem şey. Sağ ol Zeki. Teşekkürler kardeşim. Plakaları görelim. Kim, kimler nereden katılıyor? Plakası ne? Hadi bakalım. Yazalım plakaları. Plaka alalım beyler. Boş durmayalım. Çuvaları açalım haydi. Haydi bakalım. Masal ağlamaya başladı. Masal kulvardan çıktı. Şu an zır zır zırvalayıp zıplamaya başladı. Aha. Salona kaçtı Masal şu anda. Kedi cırmalar seni Masal. Ne oldu gene? Kim dövdü seni? Kim dövdü kızım? Kim dövdü seni? Prenses. Sen prenses olmuşsun. Git annen yanına hadi. Derya. Niye küstürdün kızımı? Evet, plakaları alalım. Nereli olduğunuzu yazalım arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yeni gelenler. Baylar bayanlar, merdivenden kayanlar. Haydi bakalım. Boş durmayalım, çuvala kardeşim. Haydi.
Dolmuş tramvayı bekleyenler. Ben buradan kaçayım. Misi, oğlum ellerimi yırttın ya sen benim hep. Ya, manyak kedi. Kim dövdü kızım seni? Kim dövdü? Benim prensesimi kim dövdü? Hangisi vurdu? Bu mu? Bunun ayağına basayım ben şimdi bak. Ayağına bastım. Aha, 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 aha.
Gelsene lan sen.
Başka kim var? Başka kim var? Başka vuran var mı sana? Bu yaptı mı bu? Derya yaptı mı? Ona, ona, ama teyze niye vurduk ki o zaman? Ona da vuracağız. Olmaz. Haksızlık olur. Onu da göster. Bu da mı yaptı? Aha, aha, aha. Aha teyzesine vurduk, ona da vurduk. Tamam mı? Misi elimi yırttı. Misiye fazla yaklaşma bak. Gördün hep elim kanadı. Derya buradan bir sehpa ver daha bana. Şunu koy.
Ben cam sileceğim şimdi. Çayını iç. Hı.
Niye gittin ya beni cam silecektin?
Niye beni Olsun ne demek niye getirdim de dursun da. Sadece burayı sileceğim. Başka silmiyorum.
Beni öp hadi gel de. Canlı yayın yapalım gel. Canlı yayın. Hoş geldiniz de. Abdülhey hoş geldin. Aleyküm, aleykümselam. Evet yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Bu kız evlenmiş mi ya? Değişmiş.
Kim?
Bu kız.
Bilmiyorum ki, tanımıyorum ki bu kızı.
Aleykümselam. Aha orijinal Abdülhey. Arkadaşlar hoş geldiniz. otuz beş biliyorum İzmir. elli bin T L'yi bulan promosyonu patronun işçi arasında çoğu çalışan alamıyor. Hoş geldiniz. otuz beş İzmir kardeşim. Bizimki elli beş. İzmir. otuz beş buçukta Karşıyaka.
Ellerini pis.
Hoş geldiniz. Fatih Ürek'e çok benziyorsun. Haydi Lili şarkısını söyler misin? Ne olursun kurma. Haydi Lili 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 yar. Haydi Lili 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 yar. Haydi Lili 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 yar. Haydi Lili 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 yar. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Samsun arkadaşlar aynen. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Haydi li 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 yar.
Misi elimi parçaladı ya. Hep mahvetti beni. Yeni gelenler. Arkadaşlar abone de olun. beş altı bin tane videom var kanalımda. İzleyin, destek olun lütfen. Hoş geldiniz. Welcome from Turkey. I'm from Turkey. Why İsmail. It is ben. Ay. Vay be be. La ri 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 dam.
Gel bezini alacağım. Gel. Gel. Almayayım bezini. İyi tamam hadi gel babanlar burada yatsın da ben oraları toplayayım.
Aynen yat orada. Burada yatalım ya.
Gel.
Orada niye?
Ya yavrum orada işim var ya. Gel abi oraya gelin.
Vay anasını ya. Bir pazarda beni rahat bırak. Geç masada karşıya geç. Bizi kovuyorlar. Bak elimin misi ne yaptı gördün mü bak. Misi ne yaptı elimi bak hep parçaladı.
Gel masal ikra hadi babanla yatın abi burada gel.
Hadi oraya geç. Karışma çocuğuma be. Çingene. Çingene sevgilim. Aha. Masa bizi evden kovuyorlar kızım. Bizi evden kovuyorlar. Hadi yatağımıza geçelim biz. Ay. Ne oldu buna ya? Bugün niye fabrika ayarlarından çıkış yapıyor?
Her zaman öyle o.
Vampir.
Doğru sarsana kızım halıyı.
Ha misi geldi. Bak halı sermeyi gösterecek size şimdi. Atlayacak şimdi der ya iyi bak.
Kaç.
Aza. Eserik. Eserix. Aza aza. Aza aza. Aza. Hay Allah'ım ya. Hah.
Sarmadın ki.
Dur masal da göçecek tut.
Gel.
Hadi hep beraber. Sürükleye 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 belini ağrıtırsın masal.
Tamam tut.
Bak. Belini ağrıtırsın.
Tut abi şuraya koyalım.
Hey Allah'ım ya.
A- abiler almaya gelecek. Bunu yıkayacaklar.
Ay anam ay.
Gel. Tamam şu halıyı da toplayalım hadi.
E, diğer tarafı da atlamıyorum. E, oradaki mağduriyet
Yapma anneciğim.
Çaylar. Aynen. Geç yanıma geç hadi, bizi oradan kovdular masal. Arkadaşlar neyse yayın düşük, öyle bir yayın açalım dedik. Yayınlar çok düşük. Abone olun, abone bak masal abone olun diye.
Ana sesi de kısmış masa. Hadi görüşürüz. Kapatıyoruz arkadaşlar.
B D D K Başkanı var.